Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle kutu tekniği yuvarlak lif çalışması yapacağız inşallah. Ben mavi tonlaması ve beyaz kullanacağım. Modelimizi gördüğünüz zaman dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Aslında mavinin rengi daha bir farklı ama kameradan dolayı koyu duruyor. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numara arası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi kenara alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak beyaz rengimizle başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. 5 veya 6 tane zincir alıyorum. Orta yuva ne kadar küçük olursa o kadar güzel. 6 tane fıstık sığacak şekilde 5-6 zincir yeterli arkadaşlar. İlk baştaki zincirimizin içerisine kaydırma tekniğiyle sabitleyip küçük bir zincir yuvası oluşturdum. İpimi fıstık boyutunda uzattım. 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Kutu tekniği çalışacağımız için bütün fıstık dolgularımız dörtlü olacak. İpimi uzattım. Yapmış olduğum tekli fıstığın tepesinden yine 4 dolgulu bir fıstık aldım. Bu sefer kapatmıyorum. İpimi doladım. Alttaki zincir yuvamın içerisinden yine 4 dolgulu ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. İpimi tekrar uzattım. Kapattığım yuvadan bir tane fıstık alıyorum. İpimi doladım. Kapatmadan yine zincir halkamın içerisinden ikinci fıstığımı alıyorum. Bu sefer orta yuvayı farklı başlıyoruz. İkili fıstıklarla, önce tekli fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Zincir yuvamın içerisinden tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. 1, 2, 3 tane fıstığım oldu. Bu yan fıstığımız. Bunu saymıyoruz. 3 tane yukarıda fıstığım oldu. Son dördüncü fıstığımı alıyorum. Kapattığım yuvadan bir, zincir yuvamın içerisinden tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. 1, 2, 3, 4 tane fıstığımız oldu. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Zincir yuvamın içerisinden O da bir netleyeyim. İkinci fıstığımı alıyorum 4 dolgulu olarak. Bu sefer kapatmıyorum. İpimi doladım. İlk başta yaptığımız tekli fıstığın tepesindeki yukarıdaki yuvadan da üçüncü fıstığımı alıyorum. Hepsi 4 dolgulu. Üçünü birlikte kapattım. Orta kısımda 6 tane fıstığımız var. Kenarlarında da 6 tane fıstığımız oluştu. Şimdi bu ipimi uzattım, kapattım. Son yuvadan 4 dolgulu bir tane tek fıstık. Sabitledim. Tekrar ipimi uzattım. Yine fıstığımın üzerindeki yuvaya 4 dolgulu ikinci fıstığım. Bu şekilde tekli fıstıklar alarak toplamda 5 artı 1 6 tane tekli fıstık yapacağız. 5 tanesi modelim için, 6. fıstığım sıranın başı yan dönüş fıstığı olacak. Kapattım. 4 tane fıstığım, 2 tane daha yapalım hemen. 5. fıstığımız modelimizde 5 tane kalacak. 6. fıstığımız sıra başı yan dönüş fıstığı. O yüzden 5 artı 1 diyorum. 6 tane tekli fıstığımızı yaptım, kapattım. Şöyle göstereyim yan dönüş fıstığı. Şimdi 6. fıstığın üzerinden bir tane yine 4 dolgulu fıstık alıyorum. İpimi doladım, kapatmadan bir yuva bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kutu tekniği olarak kapattım ve bir tane karemizi oluşturduk. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Bu şekilde iki tane fıstığım, tek fıstığım kalana kadar devam edeceğim. 3 tane kare yapmış olacağız. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. 5 artı 1 6 tane fıstık başlamıştık. 6. fıstığımız şu kenardaki. 3 tane kutumuzu yaptık. 2 tane fıstığım, bir tane yuvam kaldı. Şimdi burada bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık aldım. İpimi doladım. Buradaki son kalan yuvamdan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım. Kapatmadan ortada 6 tane fıstığımız vardı ya, bunun hemen yanındaki yuvadan, orta zemindeki yuvadan üçüncü fıstığımı alıyorum. Üçü de tığımda, hepsini bir topladım ve kapattım. Buradaki ortadaki tek fıstığın üzerine 5 tane kare yapmış olduk. Şimdi şöyle uzun bir zincir veya 3 tane zincirle zemindeki yuvaya kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım.
Buradaki hemen aynı yuvaya, geçiş yaptığım yuvaya 5 artı 1 6 tane tekli fıstık alalım. Biraz önceki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Toplamda 6 tane bu şekilde dilimlerimizi oluşturmuş olacağım. 2 tane yaptım. 6'ya tamamlayalım.
Yine
6 tane tekli fıstık yaptık. Burada 6 taneden emin olun. 6. fıstık yan dönüş 2, 4, 5 tane tek fıstığımız dilimimiz için kalacak. 6. fıstığın tepesinden bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Kapatmadan bir yandaki yuvadan da ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Yine burada sonda iki fıstığım kalana kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak 3 tane kare, yani 3 tane kutu yapacağız arkadaşlar. 2 fıstığımız kalınca da üçlü fıstıkla bağlantı yapacağız. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Bakın yine iki tane fıstığım, bir tane yuvam kaldı. Şimdi burada üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık alıyorum. İpimi doladım. Burada son kalan iki fıstığın ortasındaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İpimi doladım, kapatmıyorum. Buradan almıştık zaten, bir yandaki yuvadan, zemindeki yuvadan üçüncü fıstığımı aldım. Üçünü birlikte kapattım. Üçüncü dilimimizi de oluşturduk. Yine 2, 4, 5 tane kare olduğundan emin olun. Burada ister uzun bir zincir, ister 3 tane zincirle zemindeki yuvamıza yine kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Hemen geldiğim yuvaya bir zincirimi çektim. Yine 5 artı 1 6 tane tekli fıstık. Dörder dolgulu olarak devam edeceğiz. Şimdi buradan sonrasını videoyu durdurup yapacağım. 4 dilimi de tamamlayacağım. Eğer takılırsanız ikinci dilimin olduğu yere videoyu sardırıp bakabilirsiniz. Aynı işlem buradaki her fıstığımızın üzerine bu şekilde beşer kareden, beşer kutudan oluşan dilimlerimiz oluşacak. 5 artı 1 6 tane başlayacağız. 6. fıstığımız şu kenardaki yan fıstık oluyor. Burada 5 tane kalacak arkadaşlar. Şimdi kalan 4 dilimi de tamamlayalım.
Orta
Kısım için 6 dilimimizi tamamladık ve her dilimde 5'er tane karemiz var. Bundan emin olun arkadaşlar. Şimdi mavi ipimi alıyorum. Diğer mavi kamerada farklı çıktığı için elimde az bir parça antrasit mavi vardı. Onunla devam edeceğim. Şöyle hemen işimin düz yüzü burası. Dilimin başındaki tekli fıstığın sağ köşesinden ipimi sabitledim. Sabitlediğim yuvadan 4 dolgulu bir tane fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım.
Fıstığımızın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım, kapatmadan bir yandaki köşe yuvasından ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte kapattım. Yukarıda zaten tek fıstığımız vardı. Tek olarak burayı tamamladık. Şimdi iki dilim arasına doğru olan bölümü öreceğiz. Sıramın başında önce köşe dönüşümü için tek fıstık. Tek olarak yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuvam beyazında köşe noktası yuvası. Buradan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi aşağıda iki tane fıstığım kalana kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğim. Tekrar kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Şu orta bağlantıdan önce iki fıstığım kalana kadar kutu tekniğiyle geleceğiz. Yani ikili kutuyla geleceğiz. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane kutumuz oldu. Burada da orta noktadan önce 2 tane fıstığım, bir tane yuvam kaldı. Burada şimdi karşı tarafla bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Son kalan, bu dilimdeki son kalan yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Bağlantımı yaptım. Şimdi sol taraftaki dilimin köşe noktası beyaza kadar kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Köşe noktasına kadar gelelim. Beyazımızın köşe noktasına kadar geldim. Şimdi burada sol tarafa dönüş yapacağım. Dönüş için önce bir tane tek fıstık. Köşe noktalarında bu tek fıstıkları unutmayalım dönüş yaparken. Tek fıstığımı yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva beyazın köşe noktası. Buradan da ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Diğer köşe noktama gelmek için kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki köşe noktası yuvasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi burada sol tarafa dönüş yapacağım yine.
Dönüş için önce tek fıstık. İki köşede bu tekli fıstıkları unutmayalım. Önce tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. İlk gelen yuva beyazın köşe noktası, buradan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Dönüşümüzü yaptım. Yukarıda bir tane olan beyazımız şimdi 3 tane oldu arkadaşlar. Başlangıçtaki üçüncü fıstığımız burada 2 tane şu an. Sıranın sonunda bitirince oluşacak. Şimdi burada yine 2 tane fıstığım kalana kadar kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak şu 3 tane fıstığımızı örelim. Yine ortada noktadan önce 2 tane fıstık kalana kadar geldim. Yine burada 1, 2, 3, 4 tane kutumuz var. Şimdi burada karşı dilimle bağlantı yapmak için kapattığım yuvadan bir fıstık. Buradaki son yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım, kapatmadan orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Yine bağlantımı yaptım üçlü olarak. Şimdi yine diğer beyazın köşe noktasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğim. Şu an üçüncü dilime ilerliyoruz. Köşe noktasına geldiğimiz zaman önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıkla dönüş yapacağız. Buradaki köşe noktasından da aynı şekilde önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıkla dönüş yapıp burada iki tane fıstığımız kalana kadar düz kutularla gelip burada üçlü fıstıkla bağlantı yapacağız. Takılırsanız ikinci dilim tam net olarak buradaki bağlantı yerlerine ve köşe dönüşlerine bakabilirsiniz. Şimdi 6 dilimimizin etrafını da bu şekilde çerçevemizi yapalım.
6 dilim.
Dilimimizin de çevresini geçtik. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İpimizi burada kopardım. Her dilimin üzerinde üçer tane fıstığımız var. Şimdi artık orta kısımları her dilimi ayrı olarak tamamlayacağız. Önce açık mavi alıyorum. Bir sıra açık mavi, bir sırada beyaz yapacağız orta dilimlere. Burada 3 tane olan fıstığımızın sol taraf köşe noktasından dilim arasına doğru öreceğimiz için buradan sabitledim. Önce bir tane tek fıstık. Sıra başı fıstığım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Yine dilim arasına doğru örüyorum. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım.
İkisini birlikte kapattım. Şimdi burada 2, 4, 5 tane koyu mavide fıstığımız vardı orta noktaya kadar. 2 tanesini açık maviyle ördüm. Burada 3 tane fıstığım kaldı. Burada bir önceki sırada üçlü fıstıkla bağlantı yapmıştık. Burada beşli fıstıkla bağlantı yapacağız arkadaşlar. Kapattığım yuvadan bir fıstık aldım. İpimi doladım. Bir yandaki ikinci yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım. Bir yandaki bu dilimin son yuvasından üçüncü fıstığımı aldım. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı dilimin birinci yuvasından dördüncü fıstığımı aldım ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan beşinci fıstığımı aldım. Bakın şu şekilde beşi de tığımda şöyle düz tutun, toplamanız kolay olsun. Hepsini bir çektim, tuttum, ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Burada beşli fıstıkla bağlantı yaptım. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım, ikisini bir kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan bir fıstık. İkisini bir kapattım. Arada kalmasın. Son fıstığımız, kapattığımız yuvadan bir, ipimi doladım. Sondaki yuvadan köşe noktasından bir, ikisini bir kapattım. Burada hemen ipimi koparmadan şuraya baştan alayım. Evet, şimdi burada sağ tarafta 1, 2, 3 tane karemiz, kutumuz var. 1, 2, 3 de solda var. Ortayı beşli kapattık arkadaşlar. Burada ipimizi kopardım. Bütün 6 dilim arasına da bu işlemi yapacağız. Şimdi beyazlı olan yeri de yapayım. İkisini birden tamamlayalım. Sonra şurayı hepsini birden 6 fıstıkla toplayacağız. Şuradaki ipimi hemen bir geriye çekeyim. Elime takılmasın. Şimdi açık mavinin üstüne beyazla köşe noktasındaki sağ taraf mavinin yuvasına ipimi sabitledim.
Buradan bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. 3 tane yuva var burada. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı dördüncü fıstığım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan beşinci fıstığım ve ipimi doladım. Son köşe noktasından altıncı fıstığım. Yuvarlağı yapmak için bu altılı fıstığı toplamak zorundayız arkadaşlar. Tığınızı şöyle tutun. Hepsini birlikte çektim ve şöyle sıkılayarak kapattım. Şöyle göstereyim. Şimdi burada beyaz ipimizi kopardım. Birinci dilim aramızı hem açık maviyle hem beyazla doldurmuş olduk. Aynı işlemleri kalan 5 dilim arasına yapacağız. En son 6. dilimde beyazı yapınca ipi koparmayın. Model büyütme çalışması için 2 sıra daha örmemiz gerekiyor. Bakın burada 3 tane koyu rengi bıraktım. Şöyle hemen ipimi sabitledim. Sabitlediğim yuvadan bir fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Şimdi burada 2 tane kutu yapacağız. Burada 3 tane fıstığımız kalınca buradaki gibi beşli fıstık toplayacağız. Takılırsanız videoyu bu bölüme sarın. Bunda beşli fıstık toplayacağız. Beyazda da altılı fıstık toplayıp hepsinin dilim arasını bu şekilde yuvarlak görüntüsü vereceğiz arkadaşlar. Doldurmak zorundayız. Sadece başlardan bir ikişer tane fıstığımızı buradan yapıyoruz. Ondan sonra beşli fıstık topladıktan sonra burada 1, 2, 3 tane kutumuzu örüyoruz. Aynı buradaki gibi 1, 2, 3 kutu burada kalıyor. 3 kutu burada kalıyor. Takılırsanız videoyu bu bölüme sarabilirsiniz. Şimdi ben kalan dilimlerimizi tamamladım arkadaşlar.
6 dilim.
Son dilimde ipimi koparmadım. Ola ki yanlışlıkla kopardıysanız da yine aynı yerden ipinizi sabitleyebilirsiniz. Şimdi etrafına 2 sıra düz beyazla kutu tekniği yapacağız. Bu 6 tane fıstığı topladığım tam orta yuvadayım. Burada önce bir tane tek fıstık aldım, kapattım. Yine fıstıklarımıza 4 dolgu olarak devam ediyorum. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Aynı yuvadan tekrar ikinci fıstığı alıyorum ki buraya bir artırma fıstığı yapmamız gerekiyor. Aynı orta noktaya ikinci fıstığımı alıp ikisini birlikte kapattım. Şimdi diğer beyazla kapattığımız dilim arasına kadar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım.
Tekrar kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir, ikisini bir kapattım. Şimdi buradaki beyazın orta noktasına kadar bütün fıstıklarımızı ikili fıstıklarla kutu tekniğiyle gelelim. Beyazın ortasına kadar kutu tekniğiyle geldik. Şimdi buraya yine bir artırma yapacağız. Artırma fıstığımız için kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Aynı dipteki yuvadan tekrar beyazın orta yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte yine kapattım. Buraya da bir artırma yaptım. Altı dilimin ortasındaki beyaz yuvalara birer tane artırma yaparak sıramızı tamamlayacağız. Kastırma yapmasın diye. Ondan sonrası ikili düz kutu tekniği arkadaşlar. Kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir, 3, 4 kapattım. Yine beyazın ortasına geldiğimiz zaman bir tane artırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonunda bir beyaz bir mavi, yani iki fıstığımız kalınca bağlantıyı beraber yapalım. Sıramızın sonuna geldik. 6 tane artırma yaptık arkadaşlar. Şimdi burada bağlantıyı beraber yapalım. Bir beyaz bir tane de mavi fıstığımız kaldı. Bir tane yuvamız var. Burayı üçlü fıstıkla bağlayacağız. Kapattığımız yuvadan bir, son beyazla mavinin ortasındaki yuvadan 2 ve ilk baştaki yuvamızdan köşe noktasından 3. Üçünü birlikte aldım. Kapattım. Birinci sıramızı tamamladık. Şimdi burada hafif bir kasıntım var. Bir sonraki sırada artırmayı 12 tane yapacağız. Daha fazla yapacağız. O kasıntı gidecek. Yani şöyle göstereyim. Bu kenar kısmı topladı hafifçe. Sizde de olursa tereddüt etmeyin diye söylüyorum. Şimdi burada normal önce tekli fıstıkla başlayayım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığımızın tepesinden bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir, ikisini bir kapattım. Şimdi şuradaki artırma fıstığının yanındaki sol tarafındaki yuvaya artırma yapacağım. Aslında 4 fıstıkla bir artırma yapacağım ama ilk başlangıcı oradan başlayacağım. Yine kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir aldım. Bunu ikili kapattım. Artırma fıstığını dediğim gibi alttaki artırma fıstığının üzerine atacağım. Kapattığım yuvadan bir, aynı yuvadan tekrar ikinci fıstığım. Birinci artırmamızı buraya yaptım.
Şimdi 4 tane ikili fıstık kapatacağız. Kapattığım yuvadan 1, bir yandaki yuvadan 1. İkisini bir kapattım. Birinci fıstığımız. 3 tane daha yapalım. Burada 4 artırma fıstığından sonra 1, 2, 3, 4 tane kutu yaptım. Şimdi buraya bir artırma yapacağım arkadaşlar. Kapattığım yuvadan 1, aynı dördüncü fıstığı yaptığım yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini bir kapattım. Yine 4 tane yapacağım. Dördüncü fıstığın dibine bir artırma fıstığı atacağız. Kapattığım yuvadan 1, bir yandaki yuvadan 1. İkisini bir kapattım. 1, 2, 3, dördüncü zaten yine buradaki artırma fıstığının olduğu yere geliyor arkadaşlar. Buraya artırma. 2, 4 tane saydım. Buraya bir artırma. 2, 4 tane saydım. Yine buradaki artırma fıstığının sol tarafındaki yuvaya denk geliyor zaten. Dediğim gibi bu sefer 12 tane artırmamız olacak. 4 fıstıkla bir artırma yaparak sıra sonuna gelelim. Burada 2 fıstık kala yine bağlantıyı beraber yapalım. İkinci sıramızın da sonuna geldik. 4 tane de bir artırma yaptım arkadaşlar. Şu an bakın kasıntımızı aldı. Derseniz ki hala kasıntı yapıyor, 3 tane de bir artırma da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Artırma sayısı ben elime göre ayarladım. Sizler de elinize göre 3 fıstıkla bir artırma da yapabilirsiniz. Burada son 2 fıstığım kaldı. Şimdi burada yine üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. Kapattım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Buradaki son kalan yuvadan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Sıramızın başındaki yuvadan da üçüncü fıstığımı alıyorum. Üçünü bir kapattım. İkinci sıramızı tamamladım. Bakın şöyle göstereyim. Çok fazla kasıntım kalmadı. Eğer ki derseniz iki sıra bana küçük geldi. Bir sıra daha örmek istiyorum. O zaman da yine artırmayı ayarlayarak 3 tane fıstıkta bir artırma yaparak 3. sıraya da geçiş yapıp ondan sonra kenar oyası yapabilirsiniz. Şimdi kenar oyası için ben buradaki koyu maviyi kullanacağım. İnşallah ipimin yeteceğini de düşünüyorum. İstediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Modelinizin boyutuna göre farklı kenar oyaları, modelinizi bir tık daha büyütecek kenar oyaları uygulayabilirsiniz. Şöyle herhangi bir yuvadan ipimi sabitledim. Ben tek fıstık üzeri tomurcuk olarak kenar oyası uygulayacağım. Bir tane 4 dolgulu tek fıstık yaptım, kapattım. Ben 3 dolgu da yapabilirim. Dediğim gibi ipim çok az kaldı. Bu ipim yetmeyebilir. Üzerine 4 tane zincir, bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcık. Arada 2 zincir alıyorum ama ilerleyen zamanda yuvarlak döneceğimiz için 3 zincire çıkartabilirsiniz. Çünkü her yuvaya bir fıstık üzeri pıtırcık yapacağım için kastırma yapabilir. O yüzden ara zincirleri 3 yapabilirsiniz. Bir fıstığımı kapattım. 4 zincir birinci pıtırcığım, 3 zincir ikinci pıtırcığım.
Arada 3 alayım. Şimdiden 3 alayım. Hiç riske atmayayım. Bir yandaki yuvaya bir fıstık kapattım. 1 2 3 4 zincir, bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. 1 2 3 zincir. Bu şekilde kenar oyamızı da tamamlayalım.
Kenar oyamızı
Tamamladım. Modelimizin son haliyle sizlerleyim. İpim de tam yetti arkadaşlar. Korkarak yaptım kenar oyasını ama dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. 1,5-2 saatte rahatlıkla örebileceğiniz, çeyize, siparişe, günlük kullanıma iki yönlü olarak da tercih edebileceğiniz, hem örmesi keyifli hem de bir o kadar kolay ve gösterişli bir model. Şimdi boyutunu merak edenler için hemen net ölçümü vereyim sizlere. Güzel bir boyutta. Şöyle göstereyim. 29 santim arkadaşlar kenar oyamla birlikte. Kenar oyasız halinin 26 santim. Eğer siz 26 santime ulaşmadıysanız iki sıra beyazdan sonra bir sıra daha beyaz yapıp ondan sonra kenar oyasına geçebilirsiniz. Severek keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir, benimle beraber yapmak istersiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.